Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Bir borsa videosunda daha karşınızdayım. Borsa tarafında cuma gününü yükselişle kapattık. Bankacılık sektörü önderliğinde bir yükseliş. Tabii ki bankacılık sektörünün yükselmesi normal. Çünkü çok yüksek bir karlılık ve neredeyse karlılığı kadar da piyasa değerleri olan bir durumun içerisindeler. Yükselmesi normal ama tabii ki piyasada bizim en azından yüz elli dolar çarpanının çevresinde döndüğümüz gerçeğini de değiştirmiyor. Yani bakın iki bin dört yüz altmış ikiye geldik. Yine Cuma'yı kapanışta iki bin beş yüz elliye yakın seviyelere doğru geldik. O da yüz elli dolar çarpanına yakın bir seviye yapıyor. Yani yüz elli doların çevresinden ayrılmıyoruz. Sadece borsanın düşmesini sağlayacak tek bir gerekçe var. O da doların düşmesi. Dolar düşmediği sürece biz bu yüz elli doların çevresinde dönmeye devam ederiz. Ta ki dolar yukarı gider yirmi dört T L'yi görürse de orada da üç bin altı yüzlerden bahsedebiliriz. Tabii üç bin altı yüz olabilmesi için de faiz indiriminin gelmesi lazım doların yükselmesini sağlaması açısından. Aslında para kaybetmemek için en azından piyasaların kendisini yukarı çektiği bir süreç olarak söylemek lazım. Yani dolar gittiği için giden bir borsayla karşı karşıyayız. Aynı zamanda enflasyon olduğu için. Amerikan borsaları düşmeye devam ediyor diyeceksiniz ama onlar için de artık düşüşün sonuna geldik. Buradan itibaren toparlanacaklardır belli bir süre. Bundan sonraki süreç iki bin yirmi üçten itibaren yeni düşüş olabilir. Bu da önümüzdeki seneye kalır diye düşünüyorum diyelim. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde detaylı inceleyelim. Cuma günkü yükselişin sebeplerini konuşacağız. Tabii ki devamı gelecek mi ona da bakacağız. Öncelikle şu noktaya dikkat edelim. Bakın tam destek noktasından yukarı yönlü bir hamle gerçekleştirdi. Aslında şu destek noktası iki bin dört yüz altmışlar civarındaydı. Hatta tam rakam verelim, iki bin dört yüz yetmiş sekiz. iki bin dört yüz yetmiş sekizin altına gelse iki bin dört yüze kadar bir geri çekilme olabilirdi. Ama bankacılık sektörüne gelen, özellikle Akbank özelinde gelen alımla birlikte toparlanma yaşandı. Biz direncimize bakalım. Direnç noktamız iki bin beş yüz seksen civarlarında ve buranın üzerine atarsa da kendisini iki bin altı yüz elliye tekrardan şuradaki zirveye yakın yerlere doğru çekme azminde olacağını görüyoruz. Şimdi haftalık grafikte ise haftalık grafikte yükselişin devam ettiği bir süreç var biliyorsunuz. Ana destek noktamız daha önce iki bin üç yüz otuzdu. Şimdi o destek noktamızın yükseldiği rakam iki bin üç yüz yetmiş iki. Peki bu bizi nereye kadar taşıyabilecek bir potansiyeldi? üç bin iki yüzlere kadar. üç bin iki yüzlere bankacılık sektörü dışında kolay kolay götürebilecek bir sektör olmadığı için şu anda bankacılık sektörü önderliğinde bir yükseliş gerçekleştiğini görüyoruz. Ama tabii ki yeşil ortalama tarafında satış olarak bir kapanış söz konusuydu. Bu satış olarak kapanış da şu noktada gerçekleşti. Ardından zaten iki bin dört yüz altmış ikilere doğru geldi. Sonrasında tepkiyle yine cuma günü bu noktanın üzerine atma çalışmasıyla devam etti. Bu da demektir ki iki bin beş yüz kırkın üzerine tekrar atabilirsek yükseliş Potansiyeli şuradaki gibi karşımıza çıkabilecektir. Aynen şu durum gerçekleşmiş olacak. Burada satış gerçekleşti. Tekrar kırdığında yeni bir yükseliş gerçekleşti. Aynı durumu şu noktada iki bin beş yüz kırkın üzerinde açılışlar ya da üzerinde kaldığı süreç belirleyecek diyelim ve yükselişi tetikleyecek rakam iki bin beş yüz kırk olacaktır diye özetleyelim. Nereye kadar gider? En son gördüğümüz iki bin altı yüzlerin üzerindeki iki bin altı yüz ellilere kadar gidebilecektir. Eğer iki bin beş yüz kırkın üzerinde kalıcılığı sağlayabilirsek. Yarın altın ve dolar videosuna görüşmek üzere.